I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, <laughs> Serkan. Serkan geçen sene takmıştık. Bu sene bu yeni arabayı aldım, buna taktık.
Evet, Dobloma. Bu sene buna tak.
Birazdan tecrübe çıkacağız. Düşüncelerini alacağım. O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Bak bakalım neler olacak inşallah.
Eyvallah Derya Usta.
Arkadaşlar Peugeot arabamız uzun yolda e, yedi nokta dokuza kadar düşüyormuş. G doksan dokuz tüpümüzü şu şekilde yaptım. Göstereyim. Bu şekilde de montajladım. Birazdan tecrübe çıkacağız. Düşüncelerini alacağım Serkan'cığım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar merhaba. E, demin Serkan'cığım gelmişti. Bahsettim size. E, arabası Peugeot'ydu. Kaç yaşında? Arabadan neler hissediyor? E, verdiği gazın miktarı nasıl?
altı ay.
Bize tek tek izah edecek. Serkan merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Ya şu an inanır mısınız, ciddi bir şey söylüyorum. Tüylü, tüylerim diken diken bak.
<laughs>
Şu an tüylerim diken diken. Yani ayağımın ucuyla dokunuyorum, gaz alıyor. Daha önce de e, Derya Usta'm benim Doblom vardı, ona takmıştı.
Evet, evet, evet.
Ben ondayken fabrika verilerinden dolayı çok anlamıyordum ama şu an yeni aldığım arabada o yapılan sistemi şu an daha iyi fark ediyorum. Yani ne anlatacağımı da bilmiyorum böyle çok ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani fabrika verileri dedikleri bir olay var ya, dört litre, beş litre, dört buçuk işte yakıyor falan.
Evet.
Onlar yalan. üç nokta üç Derya Usta'nınkini izleyeceksiniz.
<laughs>
üç nokta dokuza düştü. Ben yedi nokta altıdan düşemedim.
Evet.
altı aydır net bir şekilde kullanıyorum. Ee, dokuz bin üç yüz kilometre yaptım. Öyle söyleyeyim size altı ayda.
Daha arkadaşlar araba da yeni ha. <laughs> Onu da söyleyelim.
Evet. Yani şu an dokunmuyorum ya gaza. Kendi gidiyor.
Tamam. Menzilimiz üç yüz seksendi. Menzili de bir açsana bir görelim Serkan. Arkadaşlar menzilimizde <laughs> dört yüz.
Evet, menzilimizde üç yüz seksen kilometreydi. Şu an dört yüz on kilometreye çıktı. on beş dakikalık kullanımda.
Evet, aynen, aynen. Dükkandan çıktığımızdan beri.
Yani inanır mısınız, hani böyle şaka gibi değil, gerçekten bakın yani heyecanlandım ya, böyle bir şey yok.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sadece dokunuyorum gaza, kendini bırakıp gidiyor araba.
Tamam.
Ya uzun yola çıkmam lazım bu arabayla benim.
İnşallah, inşallah.
Yani müthiş ötesi bir şey. Herkese kesinlikle tavsiye ederim.
Yani arabaya dokunmamla birlikte gidiyor Derya Usta.
Tamam. Son düşüncelerini söyle, seni fazla tutmayayım. <laughs> Hadi bakalım.
Vallahi düşüncelerim yani herkesin böyle bir parçaya sahip olması lazım. Şunu söylemek istiyorum. Fabrika verileri her zaman arabalarda doğru ama Derya Usta'nın elinden geçtikten sonra.
Allah razı olsun canım benim. Çok teşekkür ederim.
Yemin ederim bu ne ya? Mükemmel ötesi.
<laughs> Allah razı olsun.
Vay, tüylerim gerçekten diken diken oluyor Derya Usta.
<laughs> Canım benim. Sağ ol.
Heyecanlandım yani.
Allah razı olsun.
Titriyorum ya.
Arkadaşlar gaz pedalındaki vereceği gazın miktarı kadar havanın vakum basıncını dengeliyor. Gazı çek ayağından bir.
Çektim şu an.
Arkadaşlar şu anda gazı çekti. Ne yapıyor Serkan? Araba.
Hiçbir şey yapmıyorum. Ay, seyir halinde beraber gidiyoruz arabayla.
Araba kendi akışkanlığı hız sabitleyici varmış gibi gidiyor ve siz gaz pedalına çok komik gazla dokandığınız zaman kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Bak gene çektim. Kendi kendine gidiyor.
Kendi devrini kendi yakalamış oluyor. Doğru mu?
Yani şöyle söyleyeyim. Benim normalde bu şartlarda altmışta giderken vitesin altı olması, yedi olması.
Büyük mucize. Şu anda altıdayız. Evet, aynen dediğin gibi bu devirde. Ee, şeyde mevzide dört yüz yirmi yediye, şey dört yüz yirmiye çıktı. Maşallah.
Aynen evet, o da dört yüz yirmiye çıktı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yalnız fabrika verilerini de geçtik Derya Usta.
Allah'ın izniyle inşallah.
Fabrika verileri yalan.
<laughs> Sağ ol.
Ben sana söyleyeyim, daha aşağıya düştük. Ki ben fabrika verilerinin iki katıydım.
Evet, evet, evet.
sekize çıkmıştım. Hani uzun yol falan filan yaparak yedi nokta altıya düşürmüştüm. Fabrika verileri dört, dört buçuktu. Ben şu an üç nokta dokuzu gördüm ya.
Aç ortalamayı bir daha.
yedi nokta altıydı.
Evet.
Yani ondan aşağıya düşemedim.
Şu anda bu e, anlık. Bir de ortalamayı at.
Anladın. üç nokta dokuz.
Arkadaşlar şu anda üç nokta dokuz. Maşallah. Serkancığım hayırlı uğurlu olsun benim güzel kardeşim. Güle güle kullan.
Vallahi yemin ederim ellerine sağlık.
Allah razı olsun yavrum.
Yemin ederim.
Sağ ol.
Biliyorum yıllarını verdin bu işe.
Evet. <laughs>
Ama bulmuşsun Derya Ustam ya.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Vallahi yemin ederim heyecanlandım ha.
<laughs> Ay koçum benim.
Vallahi heyecanlandım. Yalan söylemiyorum.
Allah razı olsun.
Eline koluna sağlık.
Bir mukabele.
Emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Fikirlerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok incesin. Sağ ol. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.